Hoş geldiniz canım Başak Burcu. Seni unutmadım. İşlerimi halledip geldim. Aslında erken bakacaktık ama bir sürü durum var. Bir sürü sıkıntı, uğraşı falan filan. Neyse, Allah can sağlığı versin. İş kaygısı versin. Gerisi halledilir. Tabi sağlıksal sıkıntımız da vardı ama neyse artık olacak o kadar da ya. Ben kalem arıyorum yana döne. Nedense başlayınca aklıma geliyor. Başlamadan da. Neyse ben şurada bir şeyim var canım, bir kalkayım da. Şöyle bir pipet varmış, o yeter, işimi görür. Göstereyim size şimdi, elimi şey yapınca bozuluyor. Deniz yıldızın var bak. Deniz yıldızı. Gördün mü? Şansın dönüyor. Bahtın açılıyor. Kısmetin de saçılıyor Başak Burcu. Neyde kendini kısmetsiz buluyor, neyde canını sıkıyorsan hiç sıkma. Deniz yıldızı senin yoluna düşmüş. Güzel geldi. Güzel geldi, beklemiyordum. Başak Burcu'ndaki şanssızlığı hiçbir burç yaşamaz. Nedense Başak Burçları bir türlü ne gönül dengini bulabiliyor, ne maddi durumlar düzeliyor derken oradan deniz yıldızı bence harika geldi. Ee, kalbin sıkışmış, kalbin sıkıştığı yerde şöyle bir göz enerjisi doğmuş. Neye derinleştin, neye kafayı taktın, neyi kalbe taktın? Nedir bu? Nedir bu içine attığın canım? Bak şişmiş kabarmış, oradan göz şeklinde patlayıvermiş. Bu kalbin bir şeyler araması, bu kalbin çok dertlenmesi, herkesin derdini kendine dert edinmesi var. Ivırı düşünüyorsun, zıvırı düşünüyorsun. Kendini düşünmüyorsun ama. Ne yazık ki öyledir. Bu burçtakiler, toprak grubu, Başak grubu öyledir. Hele de Başak. Bir kendini düşünmüyor nedense. Ee, neyse kalbini sıkıştırmışsın. Enerjini de buradan patlatıvermişsin. Nazarın da olabilir. Diyorsan ki yerli yersiz şeylerle uğraşıyorum. Ne yaptığımı bilmiyorum. Vakit nasıl geçiyor? Şu nasıl oluyor? Buna sıkıntılanıyorum. Ona gönül koyuyorum. Onda bir kalıyorum falan. Geçmişe çok takılıyorum falan. Kalp de böyle bunalmış yani. Bir yere kadar diyor sana. Bir kendine gel. Bir dağınıklığın var çünkü. Çok olan Evet canım, çoklar sıkıntı getirir. Çokları bir kenara atıyorsun. Yoluna öyle muhabbetli, öyle güzel insanlar çıkıyor ki. Kısmetin bir de birçok tane. Biri gönlüne hitap ediyor, diğerleri cebine hitap ediyor. Yolunu çeviren enerjiler güzel. Yani zevkten dört köşe olmak var ya, mutluluktan ağzın kulaklarına şöyle varacak canım benim. Ee, burada da sen birine sarılmışsın. Aman aman aman. Ne muhabbet. E harfi mi var içinde? E çıktı, ayağına takılı E harfi var. Sende veya onda. Ee, birbirine sarılmış bu iki enerji. Artık özleyen bir kavuşmayı hayal eden bir çift mi? Çocuğun mu, eşin mi, kimse gayrı. Böyle bir enerji görünüyor sizde. Dalgalı durumlar bitiyor. Yer yer köprüler oluşturulmuş. Köprüler, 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 görünmez köprüler. Görünmez köprüler buraya bitişi vermiş. Biriyle arandaki e, iletişimin, ilişkinin, bağın derinleşmiş olması ve halen eski formunu koruyor olması. Sana yakınlaşan çok güzel enerjileri var. Aman dikkat et. Güzel. Yani kaçırma anlamında dikkat et diyorum. Hem güzel deyip hem dikkat et deyince sen de ne dediğimi anlamamış olabilirsin. Sahte yüzleri yok mu? Aha, sahte sahte. Bir bebek yüzü gibi de çıktı bak şimdi burada. Şuradakiler daha çok sahtelik içeriyor. Burada hani ultrasondan çocuğun suratı görünür ya. Ne de tatlı çıktı bu. E burada da iki çift var. Çocuk sahibisi olacak olabilirsin. Çocuk sahibi. Ee, çok güzel bir evlat. Çok güzel. Başlangıç enerjisi de taşır. Bebeğinizin suratını gösteriyor. Başlayacağınız şey. Evet. Derinleştiğin zamanlardasın. Oradan o enerji, buradan bu enerji. Nedir bu? Herkes toplanmış yani. Beklemediğin, beklediğin bütün enerjilerinden bir aradasın. Hani bir böyle boşluk zamanı, yokluk zamanı olur. Hiçbir şey gelmez, hiçbir şey olmaz. Zorlasan da olmaz. Sonra birden bir açılır her şeyin önü. Aşk gelir, iş gelir, para gelir, o gelir, o arar, o sorar falan. Nedir bu sendeki? Hızlanımlar. Atın da bak buradan çıkmaya çalışıyor. Muradın yukarı doğru çıkmaya çalışıyor. Atın Murat demek at. Muradına inşallah eriyorsun.
Sahte sahte yüzlere gelince hemen bir tık ötende gibi çıktı. O da yakında bir enerji. Yalan mı doğru mu sen de kestiremiyorsun ama dış kapının dış mandalı gibi. Dış kapınızın dış mandalıyla evdeki biri uğraşıyor canım. Evdeki gereksiz biri uğraşıyor olabilir. Evet. Şimdi üç rakamı M harfi altı A G anahtar S. Çözümün inşallah çok geçmeden yanı başında bitiverecek. Çok o öyleydi, bu şöyleydi, bu böyleydi. Hiç düşünmeye gerek yok. Kalbim atmıyor, hissizim, hiçbir şey istemiyorum, hayatımdan memnun değilim diyorsan bir kalp masajı lazım sanki sana. Biraz kalp durdu mu ne? Diriliş istiyorsun. Bak burada sen duruyorsun. Kalbini böyle bak şöyle çeken bir insan var şöyle. Bir elinde bir alet var. Kalbin atıyor, tekrardan bir heyecan yaşamak, bir mutluluk almak hayatına, dengini bulmak ee, var. Güzel bir adım gelecek olabilir bir kişiden. O harfler de sürekli yazışmalar, mesajlaşmalar, mesaj, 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 konuşma, konuşma, konuşma görünüyor. Bir eril enerji, dişil enerjiyi sırtında taşıyor. Bak kelebek olmuşlar adeta. Her gittiği yerde dişil enerjisini düşünen bir eril enerji var. Kalbi uyanmış vaziyette çıktı. Şuradaki bebek suratına şöyle bir kere daha göstereyim. Nasıl da sevimli. Bir önce maske gibi gördüm ama bu taraftakiler daha maskeli. Bu daha şirin. Bebek enerjisi. Birinin belki bebek haberini alacaksın. Bu devirde de dünyaya çocuk getirmek çok sıkıntı. Aman çok sıkıntı. Hayırlısı olsun tabii ki. Tabii isteyenler çok, arzulayanlar olmayanlar da var. Olmuyorsa da vardır bir sebebi. Çok da uğraşmamak gerekiyor ya. Her şey tabii yerli yerince olması gerektiği gibi olmalı belki.
Evlat var, evlat var. Baba var. Baba var. Anne var, anne var. Artık nasıl diyeyim, anne var, annecik var. Baba var, babacık var. Evlat var, evlatçık var. Sana hangisi çıkar? Belki kelek çıkar. Onun için çok fazla uğraşmayacaksın. Herkese kavun yedirir, sana kelek. Belli olmaz bu işler. Ayağını da yorganına göre uzat. Aşırı şekilde bağlandığın, koruduğun bir şey var. Aman panter kesilmişsin. Aman kaplan kesilmişsin. Başak Burcu. Normalde kendini böyle korusan zaten başına bir şey gelmez. Al, koruduğun şeyler de şurada. Para değil ha bu koruduklar. Başak Burcu'nda çok para para gözü olmaz Başak Burcu'yla. Bir sözün, söz gibi bak, sözlerin harfleri gibi. Aman sözün üstünde sadık şekilde duruyorsun. Aman dur, aman yanlış yapma Başak Burcu. Aman yalan söyleme. Aman çok güven ver herkese. E senin bu işin çünkü. E böyle oldukça da değerin bilinmiyor işte. Sen devam et böyle. Peki bir öteki tarafını kullanman lazım. Ne diyeyim yani şimdi? Verdiğin sözlerin üzerinde böyle dur, kapan. Aman koru. Bir kendini koruma, bir kendine düşünme. Herkese her şeyi düşün, koru. Dur bakalım ne olacak senin halin Başak Burcu. Ama yani güçlü müsün? Güçlüsün bak. Tepede de bir kuş buraya konmuş. Bak ağzı iki taraflı kuş gibi. Burada kuş burada ama ha, serçe. Serçe de erkek evlat demek. Serçe de yine haber demek. Üzerine titrediğin enerjiler var. Neyi ne kadar düşünüyor, anıyorsan o da seni anıyor, düşünüyor. Mesajlar var aha. Barış var. Kiraz çıktı. Böyle üstüne kapandığın enerjiler var. İşte evlatlarını mı koruyorsun, başka bir şey, ona amenna, ona kimse bir şey diyemez. Tabii ki dünyaya getirdiğin bir çocuğa sonuna kadar sahip çıkacaksın. Ya da artık senin kendi değerlerin, inançların tabii ki sahip çıkacaksın, sözünde duracaksın ama işte bakalım karşındakiler senin kadar doğru mu? Senin kadar güvenilir mi? Evlat falan için demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Çevrendeki enerjileri diyorum. Aman kapında da biri uğraşıyor, uğraşıyor. Evine girmeye mi çalışıyor, bir şey mi yapmaya? Hırsızlık değil, yanlış düşünülmesin. Amacı neyse artık kapınıza dayanıp dayanıp duran, konuşmaya çalışan da biri var. Ne bileyim ben. Pek iyi enerji yansıtmadı.
Sen bilirsin tabii konuşup konuşmamayı da. Her enerjiyi hayatına alma. Herkese güvenmek suretiyle sıkıntılar doğar. Yani bizzat tecrübeyle sabit. Kendin gibi zannedersin. Bir şeyini söylersin, bir şeyini gösterirsin, bir şey yaparsın. O da sana bir şey yapar. Yani. He, sonra kapak olmasın size yani. Şey yapmayın. Zaten bunca yaşadıklarınız, yaptıklarınız, ettikleriniz, gördükleriniz size yeter artar canım. Dahasını yaşamaya gerek yok. Sağ olun. Gerek yok. Böyle de çekil kenara. Hiç gerek yok. Neyse, laf kalabalığı, laf kalabalığı, laf kalabalığı. Biri sürekli bir şey konuşuyor. Vaatlerini, vaat de demek istemiyorum. Sözünü yerine getirirse bu insandan yolun açık. Ama burada boş enerji çıktı. Daha önce verdiği sözü tutmamış olabilir. E sen de ona göre bir hesap biç-, biçeceksin ona göre. Elinde kara defter var. Kara listene ekleyeceğin kişiler belli. Yine ev gibi de çıktı. Ev almak, satmak. Bunlar da olur. En iyisi olsun tabii ki. Ama vallahi ben gördüğüm kadarıyla en önemlisi de huzur, sağlıkla huzur, başka da bir şey değil. Para bugün var olur, yarın yok olur. Yarın yok olur, öbür gün sende olur. El kiri bilene, anlayana çok dert değil o. U, R, N, V, F harfi gözüktü. Bu harflerden mesaj gelebilir. Ya böyle Başak Burcu, şu kalbindeki enerjiye dikkat et ama seni yiyip bitiriyor. Neyse bırak onu bir kenara, bırak canım. Yani bir şey olmadık mı, olmadı mı olmaz. O yani burada olmuyorsa zorlama demişler. Sen de geç kenara, başka bir şey yap ya. Seçeneklerini arttır, çoğalt. Artık herkesin bir B seçeneği var, C seçeneği var, Z'ye kadar gidiyor. Artık sen bilirsin yani nasıl yapıyorsan. Üret, türet, çoğalt. Kat karıştır, ortaya güzel bir karışık yap. Otur keyfine bak. Hayatın ne stresi, ne yükü, ne şeyi bitiyor vallahi. Sabah başlıyoruz her gün akşama kadar. Akşam uyuyabilirsen ayrı şey. Hepinizde. Belki bu vardır bana yani şuradaki şeyden dolayı diyorum. Bak kalpte o çıban enerjisi ne demek ya? Niye hiç doğru dürüst bir burçta görünmüyor da Başak'ta görünüyor?
Bir sebebi var. Çok içine atıyorsun çünkü. Hep içinde yaşayıp bitiriyorsun çünkü. Anlayan dinleyen yok. Halden anlayan yok. Hep bir de kendin bir şeyleri yapmaya çalışıyorsun. Bak teksin. Var mı çevrende başka insan? Görebildiysen göster bana, oradan şu vardı. Şurada vardı buluşma kavuşma ama şurada bak kendi hayatının yani kendi hayatında belki hani kuru kalabalık var. Öyledir. Neyse canım benim. Ben sana diyeceğimi dedim. Ee, bir yerden bakarsan iyi, bir yerden bakarsan ders çıkarıcı. Başak Burcu en iyisini hak ediyor bak. Bunu bütün kalbimle e, söylüyorum. Başak Burcu en iyisini hak ediyor. Benim Başak Burcu çocuğum var. Gerçekten e, çok vefalı insanlar. Kimse de yok o. Vallahi konuşurken gözlerim yaşarıyor, doluyor. Öyle. Evet canım benim. Kendinize iyi bakın. Yine görüşelim. Ee, güzel yorumlar bekliyoruz inşallah. Eller beğeni tuşuna, yoruma giderse seviniriz. Gitmezse de tabii ki siz bilirsiniz. Hoşça kalın diyelim.